Evet sevgili Rumeli T V izleyicileri, bugün size müthiş bir kampanyayla geldik. Ama nasıl bir kampanya? Fırsat, fırsat, fırsat kampanyası. Hem de ürün temsilcimiz Adnan Bey'le beraber geldik.
Evet.
Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Evet, öncelikle ayakkabılarımızı görüyoruz, botlarımızı görüyoruz. Şıkır şıkır.
Evet.
Ben zaten ürün gelir gelmez hemen bir tanesini giydim.
Evet.
Şimdi söz sizde diyelim.
Şimdi şöyle bakın. E, yazı geride bıraktık. Kışa geldik. Kış aylarındayız. Herkesin bir bot, ayakkabı ihtiyacı var. Doğru mu?
Evet.
Şimdi bot ayakkabı alırken de botun bir kere kalitesine bakmak gerekiyor. Çünkü yağmurda, çamurda, karda giyecek bu insanlar.
Kesinlikle.
Anadolu'ya gidecek. Özellikle Anadolu'dan bizi izleyen insanlar var. İstanbul'da da olsak nihayetinde bot giyiyoruz. Botun öncelikle kaymamasına dikkat etmesi gerekiyor insanların. Bakın şöyle göstereyim ben size. Görmüş olduğunuz botun alt kısmından dolayı kayıp kaymamayı anında görebilirsiniz.
Kesinlikle evet. İlk önce ona baktım zaten. Ona dikkat ettim ben.
Evet. Şimdi botlarda P V C oluyor botlar. Yani son zamanlarda maalesef çıkan botlar, özellikle uzak doğudan gelen botlar hem ayağımızın sağlığını bozuyor. Yani kanserojen madde içeriyor. Hem de alt tarafı P V C olduğu için, bir nevi petrolden yapıldığı için, kauçuk olmadığı için problem yaşıyor. Bakın altını görüyorsunuz. Nasıl altı? Şu an izleyicilerimiz de görsün. Bakın P V C değil. P V C olsa kırılma söz konusu olur. Ben bunu böyle eğdim ve bıraktım. Daha sonra ayakkabı şimdi yavaş yavaş kendi şeklini yine aynı şekilde almaya başlayacak. Dolayısıyla buradan ayakkabının iyi olup olmadığını gözlemleyebiliyoruz. Ayakkabının bir özelliği daha var. Yanlarda açılma olur. Doğru mu?
Evet, foro dikişli.
Efendim evet. Bakın dikişli ve aynı zamanda presli bu ayakkabı.
Evet.
Dolayısıyla yanlardan açılma da söz konusu olmayacak. Güzel bu bot alacak. Bu arada fermuarımızı da göstereyim. Bakın burada fermuarla açıp kapama söz konusu. Dilerseniz efendim bağcıklarından, dilerseniz fermuarından açıp kapayabiliyorsunuz.
Dikkat ettiğim bir şey var. Bir de ayakkabıyı hani kırılmaz diyoruz, ayak- ayakkabıyı şöyle büküyoruz.
Ya devamlı giyiyorsunuz ayakkabıyı yani.
Ama bakıyorum bir de çatlama da olmuyor derisinde.
Ya. Şimdi bakın büküp ben şöyle büktüm ve bıraktım.
Bıraktım, çatlama olmuyor.
Ayakkabı çatlama olmuyor ve ayakkabı bir süre sonra kendi eski halini almaya başlıyor.
En önemlisi bu.
En önemlisi bu.
Evet, en önemlisi bu.
Dolayısıyla şimdi izleyicilerimiz şunu söyleyebilirler. Diyebilirler ki acaba bu ayakkabının aynısı mı gelecek? Birebir aynısını göndereceğiz izleyicilerimize.
Kesinlikle.
Orada hiçbir problem yok.
Ama bundan önce bizde şöyle bir şey var.
Evet.
Benim izleyicim şunu söylüyor.
Evet.
Önce kalite, sonra fiyat diyor.
Fiyat doğru mu?
Fiyat. Şimdi biz sizinle ekrandan önce konuştuk.
Evet.
Bize bugün öyle bir müthiş fiyat vermelisiniz ki ben buradan Rumeli T V izleyicinin herkese göndermem lazım.
Evet. Vallahi ben size şunu söyleyeyim. Olağanüstü bir fiyat vereceğiz.
Tamam.
Kampanyamızdan bahsedeyim. Bir bot alana bir ayakkabı vereceğiz bugün.
Müthiş buraya kadar.
Bakın bir tane bot alacaksınız. Botu en az ne kadar alırsınız bugün gitseniz mağazadan?
yüz elli, yüz altmış.
yüz elli yüz altmışa alırsınız. Şimdi biz botu vereceğiz. Bir fiyat söyleyeceğiz birazdan. Bot alana ayakkabı vereceğiz. Yani bir bot ve bir ayakkabı göndereceğiz aslında.
Süper, süper.
Kampanya bu.
Ve şöyle söyleyeyim size, gelin bunu yüz otuz dokuz liraya gönderelim. Bakın üç yüz lira değil.
Yok, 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 yok.
Nasıl? Nasıl?
Reklamdan önce size söyledik. Dedik ki bakın burası Rumeli T V.
Evet.
Burası Rumeli T V'nin izleyicileri. Biz dedik bize öyle bir fiyat verin ki yüz otuz dokuz değil.
Ya ya bakın.
Bizi düzleyeceğiz bu rakamı.
Ama şimdi şimdi bir bir bot, bakın bir bota yüz altmış lira dediniz.
İkisini birden güzel bir fiyata göndereceğiz.
yüz lira da ayakkabıyı verin iki yüz altmış lira, ama ben yüz otuz dokuz liraya göndereceğimi söylüyorum.
Tamam. Bir fark var. Bir fark var. Bir farkı unutuyorsunuz. Burada Rumeli T V'nin izleyicileri var.
Yani
Özel bir fiyat vereceğiz biz onlara. Her bütün hepsini ben göndereceğim. Buradan sizin, e, sizin üzerinizden biz göndereceğiz. Ama bana güzel bir fiyat vermeniz gerekiyor.
tamam, gelin şöyle yapalım. yüz on dokuz lira yapalım.
O zaman şöyle yapalım. İndir K J'yi, indir K J diyorum. Ben diyorum ki ikisi bir arada doksan dokuz lira, yüz lira bile değil. doksan dokuz lira, siz bunu verin. Kargo K D V'de biz karşılayalım.
Yani fiyatı öldür diyorsunuz.
Öldürmeyelim, öldürmeyelim ama doksan dokuz liraya verelim. Artık kargoyu da biz karşılayalım.
Ha, siz karşılayacaksınız.
Biz karşılayacağız.
Evet, olabilir.
Tamam, o zaman ne dedik? Ver K J'yi. Bugün sizlere güzel bir fiyata gönderiyoruz.
Yalnız
Adnan Bey'in de birazdan bahsedeceği gibi kalitesinden hala bahsedeceğiz. Ama bugün sizlere güzel bir fiyat, özel bir fiyat. doksan dokuz lira bot artı ayakkabı, kargosu K D V'si bizden.
evet, kargo K D V sizden, ayakkabıyı biz gönderiyoruz.
Kargosu K D V'si bizden, ayakkabı sizden doksan dokuz lira.
Bakın bir bot, bir bot sizin dediğiniz gibi en az yüz elli lira, doğru mu?
Evet, evet.
Bir ayakkabı koyun yanına, yüz lira da ayakkabı etti iki yüz, iki yüz elli lira, iki yüz elli iki yüz altmış.
iki yüz elli lira, iki yüz altmış lira.
Biz sadece doksan dokuz lira. Sevgili izleyiciler, beni kandırdı kardeşim, sağ olsun, ne yapalım? Madem buraya geldik, madem sözümüzü de verdik, güzel bir kampanya yapacağız dedik.
Kesinlikle. Reklamdan önce de konuşmuştuk.
Evet, evet,
Güzel kampanya dedik. Ee, hiçbir yerde bulamayacakları bir fiyat vereceğiz dedik. Sizler de sözünü verdin.
evet.
Bizler de gönderimini saldık. Bugün onlara ne diyorum? Bizleri arayan herkes ama herkese doksan dokuz liraya kargosu K D V'si Rumeli T V'den, ayakkabılar Adnan Bey'den, hem ayakkabı hem botu sadece doksan dokuz liraya alacaksınız. doksan dokuz liraya. Evet, içine bakalım.
Evet, iki yüz elli lira değil.
Kesinlikle. Şimdi içinden bahsetmek istiyorum. Ben elimi şöyle koyduğum zaman içerisi sımsıcacık oluyor.
Evet, astarlı.
Şöyle, evet.
Evet, orijinal astarlı. Bakın ayakkabılarda az önce ben program başlarken söyledim, tekrar söylüyorum. Sevgili izleyiciler, bu ayakkabıyı alırsınız almazsınız, çok önemli değil. Ama alacağınız ayakkabı, ayakkabının içi çok önemli. Dışı kadar önemli. Zaten dışını görüyorsunuz şu an harika bir ayakkabı. Az önce dediğim gibi buruşturdum. Bakın yine kendi eski halini aldı. Ama içinde şöyle bir şey söz konusu. Bu astarların da orijinal olması gerekiyor, biliyor musunuz?
Kesinlikle.
Astarlar orijinal olmayınca, kanserojen madde içerince ayaklarımızda yaralar oluşmaya başlıyor. Ayakkabı alıyorsunuz, ayakkabı ayaklarınızı kurtarmak için de bin lira, iki bin lira para ödüyorsunuz. Doğru mu?
Evet, aynen. Mantar hastalığı, kokusu, en önemlisi bu.
Haberler tabii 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 tabii.
Bunun içerisinde az önce bir de dediniz ki prefix var bunun içerisinde. Yani koku yapmaz dediniz.
Evet. Koku yapmaz.
Evet, ben de ona baktım. Gerçekten astarıyla, prefixiyle, özel bir ayakkabısıyla, altıyla, botuyla, ayakkabısıyla, her şeyle güzel bir fiyata gidiyor.
Dört dörtlük bir kampanya. Yani bu kampanyayı da beğenmiyorlarsa artık ne yapalım diyoruz.
Dört dörtlük bir kampanya. Yok, benim seyircim onlar biliyorlar. Şu var, ben hiçbir reklam, yani şöyle güvenmediğim hiçbir ürüne çıkmam.
Evet.
Hiçbirine Rumeli T V'den de başka yerde beni göremezler. Ben de diyorum ki ben ne zaman güzel bir kampanya buldum, koşa koşa buraya geliyorum. <laughs> Koşa koşa. O zaman ne diyoruz? Evet bakın telefonlarımızı verdik. Altta telefon numaralarımız geçiyor. Sizler bizleri arıyorsunuz. Bizler sizlere yedi iş günü içerisinde hem ayakkabınızı hem botunuzu, kargosu K D V'si bizden olmak üzere sadece doksan dokuz liraya gönderiyorum. yüz lira bile demiyorum. doksan dokuz liraya kapınıza kadar gönderimini sağlıyorum.
Evet, bir bot ve bir ayakkabı ama botta tekrarlayalım. Bakın alt tarafı kauçuk sevgili izleyiciler, özellikle söylüyorum. Bakın e, P V C değil, kauçuk. Dolayısıyla kayma riski de söz konusu olmayacak. Efendim üst derisi ve alt tabanı birbirine preslenmiş ve dikişlenmiş olduğu için böyle bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Yanlardan açılma olur biliyorsunuz.
Evet.
Babalar özellikle buna dikkat ederler. Efendim sabah kalktınız, <coughs> beyinizi iş yerine gönderdiniz, çocuğunuzu okula gönderdiniz, ayağı üşüdü mü üşümedi mi gibi bir soruyla da karşı karşıya olmayacaksınız sevgili bayanlar. Bayanlara özellikle söylüyorum çünkü bayanlar alışveriş yapıyor biliyorsunuz. Özellikle dikkat ediyorlar. Yani dolayısıyla gönül rahatlığıyla giyebileceğiniz bir botu yanında bir ayakkabıyla sadece ve sadece zorlamayla tabii doksan dokuz liraya gönderiyoruz.
Kapınıza kadar. Şu anda bana kameraman arkadaşım diyor ki ben bir tanesini istiyorum bile diyor. Bakın evet Rumeli T V izleyicileri, sizler de bizleri sıfır iki yüz on iki iki yüz otuz üç otuz altı otuz altı arayan herkese ama herkese çağrı veren dahi olsa arkadaşlarım sizlere geri dönüş yapacak. Köyde, ilde, ilçede, merkezde nerede oturursanız oturun müthiş bir fiyata doksan dokuz liraya kapınıza gönderimi sağlıyoruz. Adnan Bey'e de teşekkür ediyoruz bu şekilde.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Adnan Bey, botlara baktık.
Evet.
Şimdi bir de ayakkabılara bakalım. Botları inceledik.
Bakalım. Bakın.
Altına da bakmak istiyorum, içine de bakmak istiyorum.
İçine bak.
Bunlarda da şey vardı içerisinde, özel astarı.
Astar var. Tabii tabii. Orijinal astar var. Yani kanserojen madde içermeyen astar var. Aynı zamanda ortopediktir ayaklarımız. Şimdi e, gün boyunca ayakta fazla kalıyoruz. Dolayısıyla ayaklarımızda şişme olabiliyor. Taraklı ayaklar için de aynı zamanda bakın çok rahat bir şekilde giyilecek bir ayakkabı.
Yanları da açılma olmaz. Baktım şuralara, kesinlikle taraklı ayaklar içinde.
Asla asla asla. Bakın ben şunu özellikle söyleyeyim sevgili izleyiciler. Bakın burada kabartma değil, gerçek dikişler.
Dikişleri var. Evet, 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 evet.
Gerçek dikişler. Kabartma olunca buradan yapıştırma var. Kabartma olunca haliyle açılma olabiliyor.
Saraç. Evet, evet.
Dolayısıyla burada bir saraç dediğiniz gibi saraç çalışması var. Sevgili izleyicilerimiz gönül rahatlığıyla giyebilirler. Böyle bir kampanya da yok. Bakın ben şunu da iddia ediyorum. Gitsinler aynı kalitede, aynı ayakkabıyı aynı fiyatta bulsunlar. Ücretsiz olarak vermeye razı.
Bir de bu kampanya sadece bizlere özel. Bu fiyata başka bir yerde görmeyeceğiz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Hayır hayır, yüz otuzdan indirdiniz bu fiyata.
Tamam o zaman.
Daha nerede olacak yani?
Ne diyoruz? Bakın yüz otuz liradan sizlere güzel bir fiyata getirdik. doksan dokuz liraya. Kargosu da K D V'si de bizden. Hem ayakkabısı hem botu sizlere gelecek. O zaman ne yapacağız? Alttaki telefon numaralarından bizleri arayan herkes ama herkese bu ürünü yedi iş günü içerisinde kapınıza göndereceğiz. O zaman ne diyoruz? Bizden, Rumeli T V'den ve bu kampanyalardan kesinlikle ayrılmayın.